Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bloklarla bir tane resmi nasıl kolay yapabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google'ı açacağız arkadaşlar. Ve evet, bu buradan e, yapmak istediğiniz resmi yazıyorsunuz. Mesela ben elma yapmak istiyorum diyelim. Elma yazdıktan sonra pixel art yazacaksınız. Yapmak istediğiniz şeyin pixel art yazacaksınız yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar. Mesela karşımıza böyle bir e, pixel art çıkıyor. Şimdi Minecraft açıyoruz. Bu pixel art'ta neler var? Siyah, siyah var, kırmızı var mesela. Hemen siyah yün, kırmızı yün alıyoruz. Ve Google'ı şöyle küçültelim. Şuradan Google açık olacak. Ve biz buradan aynı zamanda Minecraft oynayacağız. Mesela ben bütün resmin hepsini yapmayayım ama mesela örnek olarak şurayı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yazıyoruz, yapıyoruz. Mesela sonra e, siyahları şöyle çapraz e, koymamız gerekiyormuş. Mesela bu şekilde e, şuradan baka baka e, buradaki bunlarla orantılı olarak blokları yerleştireceğiz ve pixel art'ımız, yani resmimiz hazır olmuş e, olacak arkadaşlar. Video bu kadar, görüşürüz.